Merhaba, Babıali TV'desiniz. 17 Ajansı başlıyor. Ben Fergün Atalay. Bugünkü gündem maddelerimizi anlatarak başlayayım. İzmir'de dün akşam gök gürültülü sağanak yağmur yağdı ve o kadar uzun süreli ve o kadar fazla miktarda yağdı ki sel felaketi meydana geldi ama bunun yanı sıra Çeşme'nin Alaçatı mahallesinde hortum meydana geldi. Hortum önüne kattığı her şeyi sürükledi desek yeridir. Onlarca araç ters döndü. Evlerin içine kadar hasar vardı. Gazeteci ve televizyon habercisi Korcan Karar o felaketi bizzat yaşadı. Birazdan hem o anları anlatacak hem de son durumu anlatacak, canlı yayınımıza bağlanacak. İkinci gündem maddemizde yeni bir iletişim platformu var. Adı Clubhouse. Bunu belki basitçe Twitter'ın seslisi gibi açıklamak mümkün. İşte Clubhouse'da davetiye ile giriliyor, o odalarda bir gündem maddesi belirleniyor, ona göre konuşuluyor ama memleket Türkiye olunca insan tabii bu güvenli midir, neden böyle bir dedikodu platformu mu yoksa işte insanların izlenmesinin bir başka yolu mu diye de düşünüyor. Tüm bu merak edilenleri bilişim uzmanı Dinçer Karaca'ya soracağız. O da birazdan canlı yayınımızda olacak. Şimdi ilk gündem maddemiz az önce de anlattım, İzmir'deki hortum felaketi, özellikle Alaçatı'yı neredeyse yerle bir eden bir hortum felaketi. Korcan Karar telefon attığımızda. Öncelikle geçmiş olsun Korcan Karar.
Çok teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum sizlere de.
Teşekkürler.
Ben hemen dün geceden itibaren olanları, yaşananları size aktarayım.
Evet, lütfen.
Yaklaşık 21.20 civarında ben Alaçatı'da yaşıyorum 6 senedir. Evimde salondayken önce bir uğultu sesi geldi ve arkasından yüksek şiddetli bir rüzgar, tabii ki onun da sesi de gitgide yükseliyordu. Dedim ki ne oluyor acaba? Çıktım bahçeye. Bahçeye çıktığımda işte yağmur yağıyordu ve şimşek çakıyordu. Birkaç şimşek arka arkaya çaktığında havada aydınlanan gökyüzünde hortumu silüetini gördüm. Ve bunun bir hortum olduğunu anlar anlamaz da Alaçatı Port tarafından geldiğini, ancak bizim yaşadığımız köyün üzerinden geçmedi, kenarından geçerek Karaburun tarafına doğru gidiyordu. Tabii ki gazetecilik refleksiyle ben hemen Alaçatı Port bölümüne geldim. Yaklaşık benim evimden 1 kilometre uzaklıkta. Ve buraya geldiğimde İki yakada hortum felaketi yaşandığını direkt gördüm. Bunlardan ilki yine Alaçatı Port bölgesinin yeni yapılan bölümü olan, yeni şantiyenin bölümü olan yerde vinç devrilmişti. Çok yüksek bir vinç vardı ve bu vinç hortumdan devrilerek şantiye alanına düşmüş ve şantiye alanında da işçilerin kaldığı konteynerler adeta yerinden sökülüp 100-150 metre ileriye doğru gitmişti. Devrilen arabalar vardı. İlk baktığımda 4 yaralı vardı. Fakat şu saate kadar toplam 18 yaralı olduğunu açıkladığı yetkililer. Ve bu yaralıların 4'ü şu anda daha tedavileri devam ediyor ama geriye kalanlarının hepsinin taburcu olduğu belirtildi. Sabah saatlerinde tabii ki gece anlamıştım ben bu hortum felaketinin ne kadar zarar getireceğini aşağı yukarı çektiğim fotoğraflardan, gezdiğim bölgelerden. Bu defa tam karşı sahile geçtim. Orada da port evleri var. Port evlerinin çatısı uçmuştu. İşte arabalar yine aynı şekilde 2 tonluk jipler bulunduğu yerden yaklaşık 15-20 metre ileriye bu hortum şiddetiyle düşmüştü otoparktan diğer açık alanlara. Evlerde hasar vardı, çatılar uçmuştu. Sonuç olarak baktığım zaman da yine burada dağ evleri var portun. Onlardan da bir kısmı hasar görmüştü. Hemen Çeşme Emniyet Müdürlüğü'ne bağlı polis ekipleri, jandarma, belediyeye bağlı ekipler, kurtarma ekipleri, buradaki afatla mücadele bölümünde çalışanlar hemen olay yerine geldiler. Olay yerindeki ilk yardımları gerçekleştirdikten sonra bu defa tabii ki ertesi sabahı beklemeye başladık. Çünkü gün ağardığında bu hortumun şiddeti daha da ortaya çıkacaktı. Ve nitekim daha önceden de hep takip ettiğimiz gibi gazetecilik hayatımızda işte bu tür doğal felaketlerin aslında gece meydana geldikten sonra günün ilk ışığıyla bütün netlik kazandığını biliyoruz. Bekledik, gün ağardı ve gerçekten de karşımıza çıkan bu fotoğraf, bu olayın büyüklüğü ortaya çıktı. Tabii ki ulusal medya sabahın erken saatlerinden itibaren buradan yayına başladılar.
Evet.
Ve tabii ki sabahın yine erken saatlerinden itibaren bu defa İzmir Valisi, İzmir Belediye Başkanı, Büyükşehir Belediye Başkanı, Çeşme Belediye Başkanı ve yanındaki heyetler buraya gelerek hasar tespitinde bulundular. Şu anda ben olay yerindeyim. Az önce buradan ayrıldı bütün bu saydığım yetkililer. Çeşme Kaymakamı dahil. Vinçler geldi. Buradaki işte bu enkaz kaldırma çalışmaları devam ediyor. Ortalık biraz daha derli düzenli toplu olsun diye işte çaba harcıyorlar. Tabii ki en sevindirici yanı da bu olayın bir ölüm yaşanmaması, bir can kaybının olmaması.
Evet. Evet.
Ama tabii ki 18 tane de vatandaşımızın yaralanması da ayrı bir üzüntü. Ancak yine de ucuz atlattık diyebilirim.
Hı hı. Evet. Peki şunu soracağım Korcan Karar.
Buyurun.
Sizin yaşadığınız köyün yanından geçip gittiğini söylediniz ama sizin evinizde, sizin yaşadığınız köyde hasar oluştu mu?
Şöyle onu hemen açıklayayım. Biz çok şanslıydık Alaçatı'nın içinde merkezde yaşayanlar olarak. Bizi teğet geçti diyebilirim. Gerçi biz onun şiddetini hissettik ama mesela benim oturduğum evin çatısı falan uçmadı, bir şeyim kırılıp dökülmedi. Ama eğer ortasından yine bu şiddetle geçseydi Alaçatı köyünün, çok eski binalarımız var biliyorsunuz, tarihi değerde bunlar 100 yıllık, 200 yıllık, 250 yıllık binalar.
Hı.
Onlar çok hasar görebilirdi. Çok şanslıydı Alaçatı merkezi. Çünkü Alaçatı merkezinin yanından Karaburun'a doğru geçti. Gözümle gördüm. Ama o geçtiği bölgelerde de burada biliyorsunuz uzun yıllardır büyük ve küçükbaş hayvancılık yapan yerliler var ve bunların hayvan damı dedikleri işte bütün hayvanların, büyükbaş hayvanların yaklaşık 200-300 tane her damda bu hayvanların büyük bir bölümü telef oldu.
Hı.
İşte orada büyükbaş hayvanlar var, küçükbaş hayvanlar var. Onların telef olduğunu ve damlarının uçtuğunu gördük, yerle bir olduğunu gördük. Bunlar tabii maddi hasarlar ama şunu söylemek istiyorum. Biz burada İzmir'de, işte Çeşme'de, Alaçatı'da, Ege'de siz de muhakkak takdir edersiniz ki deprem yaşadık, sel yaşadık, dolu yaşadık, su baskını yaşadık.
Evet, üst üste geldi hakikaten. Evet.
Yani İzmir'in başına neredeyse gelmeyen kalmadı.
Evet.
Artı pandemiyi yaşıyoruz ve bunun üzerine de bu hortumun eklenmesi moralleri açıkçası bozdu ama yine de bir teselli olarak
Hı hı. Hı hı.
Ucuz atlattık diyebiliriz. Yani benim gazeteci olarak izlenimlerim ve gözlemlerim bunlar.
Evet. Evet. Peki yetkililerin az önce orada olduğunu söylediniz. Bu felaketin ardından yaraları sarma çabası konusunda bir eksik gözlemlediniz mi? Anında müdahaleye tanık oldunuz mu? Nasıldı durum?
Şöyle ki İzmir Valisi yanında bir heyetle buraya geldi. Tabii ki İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı ve tabii ki onlarla beraber olan Çeşme Belediye Başkanı Ekrem Orhan. Burada çeşitli izlenimler ve raporlar tutuldu ve yerel yönetim olarak bu durumun belgeleriyle, fotoğraflarıyla bu afetin Ankara'ya bildirildiği ve daha da ki önümüzdeki saatlerdeki gelişmelerin bildirileceği konusunda burada çalışma yaptı bu heyetler. Muhakkak ki yaraların sarılması konusunda da önlemler alınacaktır diye en azından ümit ediyorum.
Evet.
Çünkü bizler işte burada hakikaten bu son 6 ayda bizler derken Ege'de, İzmir'de yaşayan insanlar hakikaten mağdur oldular birçok konuda.
Evet. Evet.
Bu deprem biliyorsunuz İzmir'i vurdu. O günden bugüne işte baktığımız zaman onun yaraları sarılmaya çalışılıyor. Ama işte üzerine de bu hortum felaketi de tuzlu biberi oldu açıkçası. Ama ben bir şeye inanıyorum, yine hep beraber birlikte bütünlük olarak bu işin içinden çıkmasını bileceğiz ve çıkacağız.
Evet.
Buna ben bütün kalbimle inanıyorum. Ama tabii ki devletin desteğinin de şart olduğunu inanıyorum.
Evet.
Birbirimize eskisinden daha fazla saygıyla, sevgiyle sarılarak bu yaraları sarmak için elimizden geleni yapacağımıza inanıyoruz.
Evet.
Biliyorsunuz yani dayanışma çok önemlidir. Son depremde de gördük, Türkiye'nin dört bir tarafından deprem için yaşanan dayanışma aslında İzmirlileri de çok onurlandırdı, gururlandırdı. Yine bu olayda da işte gerek işte buraya gelerek, gerek telefonla, gerekse sosyal medya aracılığıyla üzüntülerini belirtti Türkiye'nin dört bir tarafından insanlar. Hep beraber bu yaraları sarmak için elimizden geleni yapacağımıza inanıyorum.
Evet. Evet. Son bir soru soracağım Korcan Karar. 6 yıldır orada yaşadığınızı söylediniz. Hiç bu denli şiddetli yağmurla karşılaşmış mıydınız ve hortumla?
Şöyle anlatayım. Ben 6 senedir burada yaşıyorum fakat ben 59 yıllık Çeşmeliyim.
Hı hı.
Yani benim doğum yerim burası, İzmir Çeşme.
Ailem de, dedelerim de burada yaşadılar. Ben ne onlardan ne de kendi 59 yıllık hayatımda Çeşme'de hortum diye bir olay, hortum felaketi diye bir felaket ne gördüm ne yaşadım. Yani bu bir ilk ve hakikaten de çok şiddetli bir şekilde vurdu. Ve geliş yönü de yine Ege Denizi'nin, yani tahmin ediyorum ki o hattı izledi. Ege Denizi'nin İkarya adasından, Yunanistan'ın İkarya adası açıklarından buraya doğru, Alaçatı'ya doğru geldi bu felaket. O nedenle de ben yani açıkçası böyle bir şey Çeşme'de bugüne kadar yaşamadım, görmedim, duymadım. Büyüklere de sordum. Onlar da evet deprem yaşadıklar. 1800'lerde önemli, 1800'ün sonlarında meşhur Sakız depremini Çeşme'de hissetti, yaşadı ama böylesi bir hortum felaketini Çeşme yaşamadı.
Evet.
Bu bir ilk.
Evet, gazeteci, televizyon habercisi Korcan Karar, yayınımıza katıldığınız için teşekkürler, verdiğiniz bilgiler için. Size de geçmiş olsun, İzmir'e de büyük geçmiş olsun.
Peki, çok teşekkür ederim. Mustafa Hoş'a da selamlar.
Tamam, ileteceğim. Çok teşekkürler.
Sağ olun.
Evet. Yani şimdi Korcan Karar da az önce aktardı. 59 yıllık ömrümde ben Çeşme'de, ki kendisi Çeşmeli, hiç hortuma rastlamamıştım Çeşme'de dedi. Tabii bunun üzerine de biraz düşünmek gerekir. İklim değişikliğinin yarattığı bir etki olduğunu, bunun iklim değişikliğinin getirdiği bir değişiklik olduğunu da aklımızda tutmamız gerekiyor. Bunu da söyleyeyim ve son bilgileri de paylaşayım. Çeşme'deki hortumla ilgili 18 kişi yaralandı. 16'sı ayakta tedavi şu an tedavi altında. 22 araç hasar gördü. 4 tekne battı. Bazı seraların naylonları, sorun var. Bazı seralarda yerle bir oldu. Bazı enginar tarlalarında da büyük hasar var. Tunç Soyer, İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı zaten bugün bölgedeydi. Oraları da ziyaret etti. Her türlü desteğin verileceğini de açıkladı. Şimdi bir diğer gündem maddemiz Clubhouse. Belki YouTube'dan bizi izlediğinize göre sosyal medya platformları konusunda da zaten bilginiz vardır. Clubhouse yeni bir sosyal iletişim platformu diyeyim. Twitter'ın seslisi gibi. Orada işte çeşitli konuşma odaları oluşturuluyor ve orada işte bir araya geliniyor, sohbet ediliyor. Sesli bir sohbettir bu. Tabii grubun da bir yöneticisi oluyor. Sanırım yani parmak kaldırıp, tabii online olarak parmak kaldırıp o konuşmaya katılıp görüşlerinizi ifade edebiliyorsunuz. Ama tabii ilginç bir yapı. İlk akla gelen de açıkçası benim ilk aklıma gelen güvenlik meselesi oluyor ve Bu Clubhouse nedir? Güvenli midir? Geleceği var mıdır? Buradaki sohbetler başımıza iş açar mı? Sesimizin tanınır olması ileride başka sorunlara yol açar mı? Ben merak ediyorum ve bu merak ettiklerimizi bilişim uzmanı Dinçer Karaca'ya soracağız. Dinçer Karaca, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk. Merhabalar.
Evet, çok teşekkürler, çok teşekkürler.
Nasılsınız?
Şimdi ben sunarken bir kendi merak ettiklerimi söyledim ama şimdi yine de işin ABC'sinden başlayalım. Bu Clubhouse yeni bir iletişim platformu.
Peki.
Nedir bu? Sesli bir iletişim platformu gerekli miydi mesela?
Clubhouse dediğimiz gibi sesli bir iletişim platformu. Gerekli miydi konusunu bilemeyiz. Çünkü bu işi yapan aslında bir sürü başka programlar da var.
Evet.
Örneğin gençler arasında çok kullanılan Discord diye bir uygulama var. O da bir sesli iletişim platformu. Özellikle oyun dünyasında çok kullanılıyor. Aslında baktığınız zaman benzer işlevleri, hatta daha da fazlasını yapıyor. Discord da bu arada çok popüler ve tüm dünyada çok hızlı yükseldi. Bir nevi herkesin katılabildiği bir radyo yayını gibi de düşünebilirsiniz internet bazlı.
Hı hı.
Clubhouse'un yükselişi birazcık bu kadar hızlı yükselmesi bizim beyaz yakalılar dediğimiz kesimin çokça ilgi göstermesiyle başladı. Özellikle belirli isimler, yani sektöründe tanınmış, bilinen, sektör lideri, influencer diyeceğimiz sektöre yön verenlerin çeşitli böyle hani odalar açtığı, hadi gelin biraz sohbet edelim dediği bir platform oluşturuldu. Açıkçası sonrası tamamen reklam ve pazarlama. Yani biri girdi, diğeri de girdi. Biri girici, bir diğeri de ona eşlik etti.
Hı hı.
Ve çok hızlı yükseldi. Sadece Türkiye'de değil, dünyada böyle yükseldi. Dediğim gibi bunun yükselmesinin en büyük sebebi sektör liderlerinin bu platforma üye olması. Çok güzel bir reklam yapıldı. Öyle söyleyebilirim.
Hı hı. Mesela bu sohbet odalarında emniyet de izleme yapabilir mi?
Hı hı.
Benim merak ettiğim konulardan biri bu. Güvenli mi mesela?
Ya izleme tabii ki yapılabilir. Bu çok zor bir şey değil.
Hı.
Yani sonuç itibariyle Clubhouse'a üye olmak sizin de bildiğiniz gibi davetle oluyor.
Hı.
Yani bir daveti aldığınızda bu sisteme üye oluyorsunuz. Üye olduktan sonra zaten belirli aramalarla istediğiniz konuyu seçip istediğiniz odada, özel olanlar dışında istediğiniz odada o sohbete katılabiliyorsunuz. Ha, konuşmuyorsunuz ama dinleyici olarak katılıyorsunuz. Yani illa konuşmanız da gerekli değil.
Tabii isteyen herkes, yani sadece emniyet değil siz de dinleyebilirsiniz. Yani isteyen herkes dinleyebilir.
Evet. Peki şunu merak ediyorum. Tabii ben YouTube'dan yayın yapan bir haberciyim. Benim sesim bilinen bir ses ya da işte Instagram hesabıma bir video koyduğumda sesim yine biliniyor.
Doğru.
O anlamda o tehlike her halükarda var ama sesimizi de bir sosyal medya platformuna vermemiz, işte yapay zekayı vesaireyi düşündüğümüzde sakınca yaratabilir mi?
Yaklaşık sesimizle işlem yaptığımız gündelik hayatımızda 15'e yakın uygulama var. Biraz önce bahsettiğiniz gibi hani YouTube yayını yapmadığımızı varsayalım. İşte Skype'ından WhatsApp'ına, Messenger'ından hani kullanabileceğimiz Telegram'ına kadar birçok uygulama, yani gündelik hayatımızda kullandığımız birçok uygulama zaten bunu yapıyor. Yani zaten biz bu veriyi ses verisi olarak düşünürsek zaten bu veriyi veriyoruz. <clears throat> Pardon. Eğer çekinceniz hani bu güvensiz bir yere mi gidiyor mevzusuysa evet, yani bilemiyoruz. Yani şu anda Clubhouse çok yeni bir firma. Dünyada da hani yeni açılmış bir firma ki zaten şu anda kullanılan versiyon da bir test versiyonu. Yani şu anda ana versiyon kullanılmıyor. Test versiyonu, beta versiyonu diyelim biz buna. Beta versiyonu kullanılıyor. Bilindiği üzere zaten sadece iOS platformu, yani Apple'ı olanlar kullanabiliyor. Android olanlar henüz kullanamıyor. Dolayısıyla da ne olacağı belirsiz. Ama bu şu anlama da gelmesin. Güvensiz de demiyorum. Ama güven de demiyorum. Yani bilmiyoruz diyorum şu anda ne yapılacağı ya da kimin telefonundan kullanıldığı bilmiyor. Ama bu tür popüler uygulamalarda şuna dikkat etmek lazım. Bir şey eğer fazla üstüne basılıyorsa, fazlaca üstüne gidiliyorsa vardır altında bir hikmet diye bakmak lazım. Yani dediğim gibi niye başkaları bu kadar popüler olmadı da buna bu kadar reklam yapıldı, bu kadar popüler oldu?
Evet.
Dediğim gibi bu tamamen oraya giren insanlardan kaynaklanıyor.
Evet. Şimdi Twitter'ın ilk döneminde de işte eleştirenler vardı. Yeni bir şeyi kabul etmekte zorluk çekenler. Sanki Clubhouse'da da benzer bir şey var gibi.
Hı hı.
İşte dedikodu kazanı olmakla suçlanıyor. Oradaki sohbetin lüzumsuz olduğu konuşuluyor. Pek çok şey söyleniyor. Siz bu konuda ne dersiniz? Yeniliğe kapalı olmaktan mı yoksa başka sebepleri var mı bunun?
Şöyle söyleyelim, yani her seferinde zaten biz kolay kolay alışkanlıklarımızdan vazgeçmiyoruz. Bir şeyi değiştirmek de zordur ama pandemi dönemi insanları daha çok eve kapattığından, ve daha fazla internet iletişimi üzerinden hayatımızı sürdürdüğümüzden mütevellit hani bu tür uygulama ve bu tür yerlerin, platformların sayısı da gittikçe artacaktır. Her ne kadar bazıları gereksiz görse de ki gerçekten gereksiz yayınlar yapılmıyor. Tabii ki yapılıyor. Yani ama bu yayınlara girip girmemek de sizin elinizde. Yani ben de YouTube'da oturup her yayını izlemiyorum.
Hı hı.
Hoşuma giden yayınları ya da merak ettiklerimi izliyorum.
Evet.
Günün sonunda burası bir platform. Clubhouse da öyle olacaktır ve Clubhouse gibileri de çıkacaktır. Siz de biliyorsunuz Clubhouse'da görüntü yok, video paylaşımı yok, mesajlaşma yok.
Hı hı.
Yani aslında bakıldığında çok sınırlı, yani sesle sınırlı bir yer. Buna rağmen demek ki bir ihtiyaçmış. Demek ki insanlar seslerini duyurmak, belirli toplantılara katılmak, belirli yerlerde konuşabilmek istiyormuş.
Hı hı.
Çünkü yeni medyanın en önemli taraflarından bir tanesi ikili iletişimdir. Yani siz karşınızdakiyle iletişirsiniz. Fikrinizi ve yorumunuzu beyan edersiniz. YouTube'da bu yorumlar kısmında olur ama işte Clubhouse benzeri uygulamalarda sesinizle de bunu yapabiliyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Bence hani burada alışılacaktır ama ben bu popülerliğin çok uzun süreceğini düşünmüyorum.
Hı.
Yani evet bir patlama haline çıktı ama bir Twitter olacağını ya da atıyorum bir Facebook olacağını düşünmüyorum.
Hı hı.
Şahsi fikrim bu benim.
Evet.
Bir süre sonra sıkılınacaktır yani.
Peki. Evet. Mesela bu tarz platformların gelir kaynaklarını merak ediyorum ben. Gelir kaynağı nedir?
Şu anda Clubhouse için dedim ya, şu anda beta versiyonunda.
<clears throat>
O yüzden beta versiyonunda denemeler yapıyorlar. Yani büyük bir ihtimalle bu şirketin yazılımcıları şu anda test yapıyorlar. İşte kaç kişiyi kaldırır, düzgün iletişim oluyor mu, belirli modüller koyuyorlar, o modüller çalışıyor mu?
Hı hı.
Sonra da büyük bir ihtimal reklamdan, üyelikten, özel sayfa açmak ya da işte özel odalar oluşturabilmek gibi konularda muhtemelen bu işin fiyatlandırma kısmına geçeceklerdir.
Hı hı.
En büyük gelir kaynakları da bu olacaktır. Özel üyelikler olacaktır. Yani baktığınızda LinkedIn de bir sosyal platform ama belirli hani ayrıcalıklara sahip olmak istiyorsanız LinkedIn'de Silver, Gold üyelikleri vesaire var.
Hı hı. Hı hı.
Bunlar hep gördüğümüz şeyler ama hani zaten o noktaya geçtiğinde de bu kadar kullanıcı kullanmayacaktır, öyle söyleyeyim.
Evet. Şimdi az önce bahsettiniz.
Bir Twitter değil çünkü. Evet.
Evet. Çok da kalıcı olacağını düşünmüyorum dediniz. Peki şöyle bir şey olabilir mi?
Evet.
Mesela YouTube'da ilk başladığı zaman çok başka bir platformdu. Şimdi geldiği yer çok çok başka.
Hı hı.
Belki de ilk yıllarında öngörülemeyen bir noktada.
Evet.
Mesela Clubhouse için de böyle bir şey söz konusu olabilir mi?
Evet.
Şöyle, bildiğiniz gibi YouTube kurulduğunda bir Google şirketi değildi.
Değil, evet.
YouTube kendi başına kurulmuş bir şirketti ve dediğiniz gibi bu kadar da popüler değildi. İnsanların videolarını koydukları bir nevi işte kendilerini videolarıyla gösterebildikleri, paylaşım yaptıkları bir yerde. Ancak Google'ın satın almasından sonra YouTube tabii ki çok büyüdü. Servisler birleşti arka tarafta. Bir Google üyeliğiniz olduğu zaman otomatikman bir YouTube üyeliğiniz başladı vesaire ve YouTube bugünkü noktasına geldi ve artık bir platform haline geldi. Yani canlı yayınların yapıldığı, işte sizin gibi televizyonların kurulduğu, bireysel yeni medyacıların, gazetecilerin kendi kanallarını açtıkları bir koskoca bir platform haline geldi. Clubhouse'u da benzeri bir şey yaşarsak, yani örnek için örnek olsun diye söylüyorum. İşte bir Microsoft'tur, Apple ya da örnek olsun diye işte Google bir satın alımı yaparsa ve kendi servislerinin içerisinde yerleştirirse Clubhouse'u, işte o zaman büyüyebilir tabii ki. Yani farklılaşabilir. Yani bu şey demek değil. Ben şu anki halinden bahsediyorum.
Evet.
Ama ileride bu şey de olmasın. Kesinlikle büyüyemez diye bir şey yok.
Hı hı.
Büyüyebilir tabii ki.
Evet. Dinçer Karaca, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Sağ olun. Sağ olun. İyi günler diliyorum.
Teşekkürler. Evet, tabii Clubhouse önümüzdeki günlerde de epeyce tartışılacak gibi görünüyor. Bugün 17 Ajansı'nın sonuna geldik. Önce İzmir'deki sel felaketini gazeteci, televizyon habercisi Korcan Karar'la konuştuk. Son durumu aktardı bize. Sonra da işte bu çok tartışılan Clubhouse'u bilişim uzmanı Dinçer Karaca'yla konuştuk. Bugünlük 17 Ajansı'ndan bu kadar. Akşam saat 21'de Mustafa Hoş'la birlikte Durum programı var. Tekrar görüşünceye kadar hoşça kalın.